Sergiye bakış açısını buraya gelen izleyicilerin baktıkları zaman fotoğraflara sadece onları bir fotoğraf olarak ya da bir pazar yeri olarak görmelerini istemedim. O yüzden serginin adını Başka Gör koydum ki o fotoğraflara baktıkları zaman sadece o anki gördükleri değil de baktıklarının arkalarına, arkasına da bakmalarını istedim. Yani neden bu fotoğraflar, neden giysiler, ayakkabılar, sebzeler, meyveler, balıklar hepsi bir arada ve aşağı katta da sadece ayaklar, yorgun ayaklar, yıpranmış ayakkabıların içerisindeki ayaklar onları pazarda birleştiriyor ve pazarcıların sunuşları beni o kadar çok etkilemişti ki bu fotoğraflar benim 23 sene önce çektiğim fotoğraflar. Şimdiki pazarlarla kıyaslarsak tabii arada bayağı farklılıklar var. Hem ekonomik koşulların değişmesinden dolayı insanların etkilenmeleri, pazarcılarla pazara gelenlerin aralarındaki ilişkiler, diyalogların değişmesi, eskiden çok daha mağdur oldukları halde mallarını o kadar iyi sergilemeleri, düzenlemeleri, yani bir enstalasyon sanatçısının titizliğiyle tezgahlarını düzenlemeleri benim için çok büyük bir şeydi. Zor koşullar altında olduklarına rağmen yani mallarını o kadar iyi sergilemeleri lazımdı ki satsınlar. O gelecek endişesi, çocuklarının karınlarını doyurma kaygısı ile beraber aynı şekilde pazara gelenler de o yorgun ayaklarla, bitkin ayaklarla onları yönelten aslında ayaklarıydı. Daha uygun fiyatları olan tezgahlara yöneltmek. Burada bu sergide pazarcıların sergilemiş olduğu tekstilleri, meyve sebzeleri birbirleriyle olan harmonisini yakalamak istedim. O Yani pazarcılar da yorgun ve zor koşullar altında oldukları halde ama ne kadar iyi bir şekilde tezgahlarını hazırladıklarını göstermek istedim. Fotoğrafların içerisinde hep, yani ressam olduğumdan dolayı tabii hep bir kompozisyon aradım, hep bir kare görmeye çalıştım. O kadar güzel hazırlanmış tezgahlar vardı ki yani onları çekemeden duramıyordunuz. Bu sergide gördüğünüz sebzeler, meyveler, bizim yediğimiz, içtiğimiz sebzelerden, meyvelerden, giysilerden, giydiğimiz giysilerden ibaret kalmıyor bence. Benim fotoğraflarımın onlar başrol oyuncuları.
Hanımlar, hanımlar, yerde pantolon 5 milyon. Aa, gömlek fiyatına pantolon. Gömlek fiyatına pantolon 5 milyona bayan, 5 milyona bayan. Bugün zarar 5 milyona bayanlar, pantolonlar 5 milyon. Tezgahta pantolon 5 milyon. Bugün zarar 5 milyona, 5 milyona, pantolon 5 milyona, bugün 5 milyon. Her zaman gelmez hanımlar, her zaman gelmez.